Gelelim Göktürklere. Benim gurur duyduğum devletlerden biridir. Hepsiyle gurur duyuyorum. Göktürklerle ayrı bir gurur duyuyorum. Arkadaşlar, Göktürkler Türk adını devlet ismi olarak kullanan ilk millettir. beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan tarafından kurulan Göktürk Devleti Orhun yazıtları ile tarihe yön vermiştir. Bilge Kağan, Tonyukuk ve Kültigin gibi önemli liderleriyle Türk tarihinin en önemli dönemlerinden biri yaşanmıştır. He bir de Türk tarihini Halil İnalcık'tan dinlemeyi unutmayın. Ben bu konuda Erhan Afyoncu'yu falan filan önermiyorum. Bence Halil İnalcık dinleyin. Göktürklerin en büyük miraslarından biri olan Orhun alfabesi bazı araştırmacılara göre Göktürklerden önce de kullanılıyordu arkadaşlar. Hatta bazı Hun ve Sibirya kültürlerinde benzer harflerde bulunmuştu. Göktürkler Bizans İmparatorluğu ile diplomatik ilişkiler kurmuş ve Sasanilere karşı ortak hareket etmişlerdir. beş yüz altmış sekiz yılında İstanbul'a bir Göktürk elçisi gönderilmiş ve Bizans ile bir ittifak anlaşması da yapılmıştır.